Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hızlı ve basit bir şekilde Word'de tez hazırlarken nasıl sayfa numarası vermeniz gerektiği konusunda kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Yine sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Ayrıca çok çok acil bir sayfa numaralandırma işlemi varsa bana mail atın arkadaşlar. Ben size sayfa numarası verip geri gönderirim. Yalnız bu tezinizi gönderirken açıklama kısmına sayfa numaranızın nasıl olması gerektiği konusunda da bilgi verirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi çok çok acilse arkadaşlar herkes bana tezini gönderip sayfa numarası verdirmeye çalışmasın. Şimdi karşımızda örnek bir tez bulunuyor. Biliyorsunuz tezler ilk sayfadan itibaren kapaktan oluşuyor. Şu sayfamız boş ve burada da bir kapak sayfamız var. Bu şekilde tezimiz devam ediyor. İşte neler var? Bildirim kısmı var. Jüri üyelerinin imzası, ön söz, işte özet vesaire, abstract şeklinde devam ediyor. Burada nasıl yapacağız? Burada ben şunu yapacağım arkadaşlar. İlk 3 sayfam, bakın ilk 3 sayfam boş olacak şekilde Roma rakamıyla devam edeceğim. Roma rakamı ta nereye kadar? Giriş sayfasına kadar gelecek. Bakın hemen şu şekilde, evet, giriş sayfasına kadar gelecek Roma rakamı ve buradan itibaren normal nümerik rakamlarla, yani birden başlayarak devam edeceğim. Bu kadar basit. Şimdi nasıl yapıyoruz? İlk sayfadayken arkadaşlar hemen bakın ekle kısmına gidiyorum. Ekle kısmına gittikten sonra sayfa numarası kısmını seçiyorum ve burada bakın sayfa sonuna geliyorum. Nereye gelmesi gerekiyor? Sayfanın alt orta kısmına gelmesi gerekiyor. Bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra üst bilgi ve alt bilgiyi kapat diyorum. Bunu yaptığımda tüm sayfalara otomatik olarak nümerik rakamlar verilmiş oluyor. Yani birden başlayarak ilk sayfadan itibaren bu şekilde devam ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde devam ediyor. Nereye kadar arkadaşlar? Sayfanın sonuna kadar. Biz ne yapacaktık? Biz giriş sayfasından itibaren, yani bakın buradan itibaren normal birden başlayarak nümerik rakamlarla devam edecektik. Peki ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bakın bu sayfaya geldiğim zaman burayı tıklıyorum. Yani en baş kısmını bakın tıklayın. Burada da olabilir, buralarda olabilir. İmleciniz yanıp sönecektir. İmleciniz yanıp söndüğünde düzen kısmına geliyorum. Kesmeler diyorum ve buradan sonraki sayfa seçeneğini seçiyorum. Bunu ikinci kez yapmayın. İkinci kez yaparsanız sayfanız kayacak. Yani sonraki sayfa kısmını ikinci kez yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra alt kısma geliyorum. Burada bakın rakamı arkadaşlar tıklıyorum. Bakın çift tıklıyorum. Tıkladığımda şu şekilde bir seçenek gelecek. Öncekine bağla kısmını kaldırıyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu kısmı kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra şu boş alanı veya şuradaki üst bilgi veya alt bilgiyi kapat kısmını tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın girişten itibaren birden başlayarak sayfamız devam ediyor. Tabi sizde şöyle bir şey olabilir. Ek bilgi olarak bunu söylüyorum. Girişten itibaren farklı bir numarayla devam etmek isteyebilirsiniz. Yani bir değil de atıyorum 20'den devam etmek istiyorsanız burayı tıklıyorsunuz. Bakın burayı çift tıklıyorsunuz. Ardından ekle. Buradan arkadaşlar sayfa numarası, devamında sayfa numaralarını biçimlendir. İşte kaçtan başlamak istiyorsanız, örneğin 20'den başlamak istiyorsanız 20 şeklinde yazdıktan sonra ve sayı biçimini 1 2 3 şeklinde yaptıktan sonra tamam dediğimizde bu sayfa arkadaşlar 20'den başlamış olacak. Fakat biz burada giriş sayfasının birden başlamasını istediğimiz için sayfa numarası kısmından sayfa numarası biçimlendir. Bunu 1 olarak değiştiriyorum ve tamam diyorum.
Ve devamında şu orta kısmı çift tıklıyorum. Böylece giriş sayfasından itibaren birden başlayarak nümerik olarak devam ediyor. Burası umarım anlaşılmıştır. Şimdi önceki sayfalara baktığım zaman nümerik rakamlar duruyor. Bunlar ne olacaktı? Bunlar normal Roma rakamı olarak devam edecek. Hemen en baş kısma geliyorum. Şu boş kısmı, yani en üstteki boş kısmı, imlecin yanıp söndüğü yeri buluyorum arkadaşlar. İmlecimiz yanıp sönüyor. Devamında ne yapıyorum? Bakın ekle kısmına geliyorum. Ardından sayfa numarası. Buradan sayfa numaralarını biçimlendir. Buradan sayı biçimini Roma rakamı seçiyorum ve tamam diyor. Bunu yaptığımda Roma rakamları birden başlayarak devam ediyor. Nereye kadar? Bakın 1, 2, 3 şeklinde. Nereye kadar devam edecek? Giriş sayfasına kadar. Hemen şimdi kontrol edelim. Şu şekilde ilerliyorum. Evet, giriş sayfamıza geldik. Buraya kadar Roma rakamı olarak gelmiş ve giriş sayfasından itibaren birden devam etmiş. Burası da okey. Şimdi ne yapıyoruz? İlk 3 sayfadan ben herhangi bir şey istemiyorum. Yani Roma rakamı vesaire, herhangi bir sayı vesaire istemiyorum. Nasıl yapacağım? Şimdi nereden devam edeceğim arkadaşlar? Nereden, daha doğrusu hangi sayfada olmasını istemiyordum? İlk 3 sayfa kadar olmasını istemiyordum. 4. sayfadan itibaren devam etmesi gerekiyor Roma rakamının. O yüzden bu kısma geliyorum. En baş kısmı tıklıyorum. Şimdi ne yapacağım? Düzen kısmına geliyorum. Bakın kesmeler. Buradan sonraki sayfa diyorum. Sonraki sayfa dedikten sonra buraya geliyorum. Bakın otomatik olarak birden başladı. Fakat bunun 4'ten devam etmesi lazım. Burayı çift tıklıyorum ve devamında bakın öncekine bağla diye bir seçenek var. Bu oldukça önemli. Burayı tıklıyorum. Sonra tekrar ekle kısmına geliyorum. Sayfa numarası. Buradan sayfa numaralarını biçimlendir. Sayı biçimi zaten Roma rakamıydı. Başlangıcı 4 yapacağım. Hemen şu şekilde 4'e getiriyorum. Tamam diyorum ve orta kısmı çift tıklıyorum. Böylece ne oldu? Bu sayfadan itibaren 4'ten devam ediyor. Buraya kadar her şey tamam. Bağlantısını üst kısımda kopardığımız için artık bunları silebiliriz. Bu şekilde yapmazsanız, eğer silmeye kalkarsanız tamamı siliniyor. O yüzden herhangi bir tane rakamı şuradaki arkadaşlar, yani ilk 3 sayfada Roma rakamı istemiyordum ben. Herhangi bir sayı istemiyordum. Buradaki sayıyı tıklıyorum. Devamında bunu isterseniz şu şekilde seçip DLT'ye basabilirsiniz veya Backspace'e basabilirsiniz klavyeden. Şu şekilde siliyorum ve orta kısmı veya şurayı tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada herhangi bir rakam kalmadı. İlk 3 sayfamızda herhangi bir rakam vesaire yok ve 4. sayfamızdan itibaren 4'ten başlayarak Roma rakamı şeklinde devam ediyor. Nereye kadar gidiyor? Giriş sayfasına kadar gidiyor. Giriş sayfamız burada ve buradan da birden başlayarak devam ediyor. Buraya kadar her şey tamam. Bu şekilde hızlı bir şekilde sayfa numarası verebilirsiniz. Şimdi bilmeniz gereken birkaç püf noktasını göstereceğim. Şimdi bazı arkadaşlar bu şekilde yapıyor ama işte sayfam kaydı diyebiliyor, olmadı, sayfayı silemiyorum, rakam kaldı şeklinde şikayetlerde bulunuyor. Bunun çözümünü göstereceğim. Normalde yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Tezinizin bir kopyasını bir kopyası üzerinden test ederek gitmeniz gerekiyor. Yani sayfa numarası verecekseniz kesinlikle tezinizin bir kopyası bir yerde dursun. Diğer kopyasının üzerinden kopyalayarak işte sayfa numarası vermeye çalışın. Olmadıysa eski kopyası, daha doğrusu ilk kopyası üzerinden giderek sayfa numarası vermeye çalışın. Bu daha hızlı ve pratik bir yöntem olacaktır. İkincisi, şimdi diyelim ki önceden sayfa numarası falan verdiyseniz ve devamında benim gösterdiğim yöntemle siz sayfa numarası vermeye kalkarsanız bu defa sıkıntı olacak. Neden? Çünkü kesmeler konusunda çok sıkıntı oluyor.
İkinci, üçüncü kesmeyi verdiğiniz zaman sayfalar kayabiliyor, sayfalar silinemeyebiliyor veya işte numara verirken sıkıntı olabiliyor. Bunun için yapmanız gereken giriş sekmesindeyken bakın şunu tıklıyorum. Şunu tıkladıktan sonra şu şekilde ilginç bile bir karakter çıkıyor. Yani şunun gibi bir karakter çıkıyor. Burada arkadaşlar bölüm sonu, bakın bölüm sonu olan yerleri silin. Eğer sıfırdan siz sayfa numarası vermek istiyorsanız bakın şurada bir bölüm sonu var. Bunu yanlışlıkla vermiş olabilirsiniz veya bilerek vermiş olabilirsiniz veya ne yaptığınızı bilmemiş olabilirsiniz. Burayı tıkladıktan sonra bu bölüm sonunu delete yapın. Bakın delete ve böylece bu siliniyor. Devam ediyorum. Başka var mı? Başka verdiğim bölüm sonu var mı? Geliyorum şöyle alta doğru. Giriş kısmında bir bölüm sonu vermiştik. Sayfa sonlarını silmeyin. Biz bölüm sonlarını silmiştik. Geliyorum. Şöyle içindekileri de geçiyorum. Hızlı bir şekilde geçelim. Nerede? Evet. Giriş kısmına gelmiştik. Bakın burada nerede bölüm sonu vardı? Şurada bakın bir bölüm sonumuz var. Bunu da tıklayıp şurayı tıklayın. Klavyeden delete'ye basın. Bölüm sonunu silin. Bu bölüm sonlarını silmeniz, yani kaç tane varsa, eğer sayfalarınızda sıkıntı varsa bu bölüm sonlarını silin. Böylece düzgün bir şekilde sayfa numarası olacak. Tekrar burayı tıklıyorum ve bu işaretler kayboluyor. Bunu yaptıktan sonra ekle kısmına geliyorum. Ardından sayfa numarası kısmından buradan sayfa numaralarını kaldır diyorum. Böylece tüm sayfa numaraları kaldırılmış oluyor. Artık sıfırdan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu konuyla ilgili komik bir şey daha anlatayım. Belki sizin için de çözüm yolu olabilir. Bunu ben bir üniversitenin sayfasında gördüm. Gerçekten komik olduğunu söyleyebilirim. Yani muhtemelen yapamadılar. Numarayı silemediler arkadaşlar ve üstünü farklı bir şekilde yapmışlar. Sizin için de çözüm yolu olabilir. Eğer yapamadıysanız, yani saç baş yoldurtan bir sıkıntı varsa bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Normalde anlattığım yol en doğru ve yapılması gereken yol. Şimdi sayfa numarası verdik. Ekle. İşte buradan benim gösterdiğim gibi arkadaşlar sayfa numarası ve buradan ne yapıyor? Sayfa sonu şu şekilde seçtik. Sayfa numaralarını verdik. Şimdi bazı arkadaşlar sayfa numarasını silemiyor. Şu şekilde mesela burada 1 var. İşte bunları silemiyor ya. Nasıl yapmış? Bir üniversite gördüm. Bence mantıklı aslında. Yani kim onunla uğraşacak? Anlamıyorsanız, çok fazla şey değilse. Şimdi buradan ekle kısmına geliyorum. Ardından şekiller kısmını seçiyorum. Burada herhangi bir şekil seçelim. Örneğin mesela ne olsun? Şu şekil olsun. Kare. Dikdörtgen daha doğrusu, pardon. Şimdi bunun üstüne geliyorum. Bakın şu şekilde tıklıyorum. Ne oluyor? Bir arkada kalmış oluyor. Üstüne çift tıklıyorum. Bakın çift tıklıyorum. Metni kaydır kısmından ne yapıyorum? Metnin önüneyi seçiyorum. Böylece bu metnin önüne geliyor. Şimdi buraya tekrar çift tıklıyorum. Şekil dolgusunu ne yapıyorum arkadaşlar? Beyaz. Şekil ana hatı ne olacak? Ana hat yok. Bakın bu şekilde yaptım. Ne oldu? Buradan bu bir tamamen kayboldu. Bu şekilde mesela bu sayfa numaralarını ortadan kaldırabilirsiniz. Yani eğer çok kafanız karıştı, aman yapamadım falan noktası varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Ayrıca faydalı olduysa da beğenmeyi ve bizlere de destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.